Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Hearts of Iron dört Polonya'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Biliyorum videolarda çok çok böyle sektelemeler oldu. Hani on gün, on beş gün aralar oldu. Bir önceki video ile diğer video arasında beş gün aralar var ama neden olduğunu öncelikle size söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz yoğunum. Hani, e, altı, dokuz, on beş saat çalışıyoruz desem yalan olmaz. E, on beş saat aralıksızca çalıştığımız için, ee, pek fazla hani video çekecek vakit bulamıyorum. Ee, yani bu bilgisayar mesela şu anki ses daha farklı olabilir. Hani diğer çektiğim videolara kıyasla çok farklı gelebilir. Bununla ilgili de bir yorum yapın. Oyunun sesi çok mu? Benim sesim kısık mı? Ses iyi mi kötü mü diğer videoya göre? Hani diğer videonun seslerini ben dinlediğimde evet baya baya kötüydü. Ama muhtemelen bunun daha iyi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu da yorumlara yazın, emin olayım çünkü ne olup ne bittiğinden. Ee, dediğim gibi yani mesela bu bilgisayar çok yoğun oluyor. Bu bilgisayar çok yoğun olduğu için de video çekecek vaktim olmuyor. Diğer bilgisayarda da gerçekten çok kötü ses, çok kötü görüntü falan oluyor. O yüzden de yapmak istemiyorum. Ee, gelelim oyunumuza. Oyunda ne yaptık? En son Rusya'yı aldık. Rusya'yı alalı benim için on beş yirmi gün oluyor. Yani ben o videoları çekeli yirmi gün oluyor. Ne yapacağım falan unuttum yani, o derece. Kaldığımız yerden devam edeceğiz dedim ama şimdi burada iki tane seçeneğimiz var. Ya oturacağız Almanya'yı yiyeceğiz. Sonra bütün Amerika ve İngiltere ile uğraşacağız. Ya da Almanlarla beraber İngiltere'yi ve Amerika'yı yiyeceğiz. Sonra da Amer-, e, Almanları yiyeceğiz. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Almanları yiyebiliriz. Ee, öyle bir ihtimalimiz var ama onu yedikten sonra şöyle bir sıkıntı görüyorum. Nasıl gideceğiz Alm- Amerika'ya? Hadi İngiltere'ye bir şekilde çıkmayı başardık, ettik, eyledik diyelim paraşütçülerle ıvırla zıvırla ama Amerika'ya nasıl ve ne şekilde gideceğiz? Yani hangi denizaltılarla gidebiliriz, gidemeyiz? Orası çok muamma. Öyle bir e, deniz teknolojimiz yok. Hep tutup beş tane tersanemiz var. O beş tane tersanede ancak konvoyları e, üretiyor. Yani o yüzden önce Almanlarla beraber Amerika'yı yiyip sonra Almanları yemek bir tık daha cazip gözüküyor. Zaten bu bölümde hem ben sesleri test etmek için hem size durumu açıklamak için böyle bir e, video hazırlayayım dedim. Hani aksiyona girmeden önce hem de birazcık malzemelerimiz toparlansın. Sovyet Savaşı'nda baya baya harcadık. Baksana yüz yirmi yedi bin parça Happy Top'u tüfeğimiz var. Yani bununla Almanlara girsek herhalde savaşın üçüncü günü mühimmat sıkıntısından bizi yerle yeksan ederler. O yüzden birazcık rolantiye alacağız. Bekleteceğiz. Ee, daha sonrasında da çökmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın diyorum.
Ve artık şu tarihi bir startlayalım bakalım. Neler gelecek, neler olacak bir görelim. Tamirlerimizi yapıyoruz. Bakalım fabrika durumlarımız. İlk önce sivil fabrikaları yapıyorum ki hani, ee, elimden geldiğince nükleer reaktör üretebileyim. Daha sonrasında zaten full military factory yapacağız. Alman sınırına tabii ki asker yığma koyacağım.
Gotów do wymaszerowania!
Hani yığacağız buraya askerleri ki bir kafamız rahat etsin. Ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Belki şunu da yapabilirim. Hani çok istemesem de ee, İran, Irak, Türkiye'yi alıp hani buradan da bir koridor açabiliriz ya da Türkiye'yi bırakırız bilmiyorum. Ama İran'ı bir alalım diyorum. İran'ı da şundan alalım diyorum. Şimdi British'e dalacaksak hani şuradan bize bir ekmek çıkar. O yüzden ben aradan hemen e, bir İran'ı çıkartalım istiyorum. Eğer ki e, İngilizler bize çöreklenmeyecekse. Hani buradan British Raj'a daha rahat ilerleriz. Hatta Irak'ı da almak istiyorum ki Afrika'da en azından Süveyş kanalına kadar bir ilerleme kaydedebiliriz. Hani bize çöreklenirler mi çöreklenmezler mi bilmiyorum ama biz böyle bir hazırlığımızı yapalım istiyorum.
Gotów do wymaszerowania!
Valla Amerika'da diplomatik ilişkilerini askıya alıyor.
Uwaga!
Acayip acayip şeyler oluyor şu an ama durun bakalım hayırlısı. Yani temennim hiçbir şey olmaması tabi.
Gotów do wymaszerowania!
Şöyle artık şu generallerimizin de bir yeteneklerini verelim.
Baczność!
Reinforce, Division Recovery Rate her zaman daha iyi. Aslında Logistic Wizard daha iyi olabilir ya. Logistic Wizard vereceğim.
Szeregu, zbiórka!
Birazcık atak vereceğim. Çünkü Almanlara karşı defanstan ziyade bir tık atak bizim için iyi olabilir.
Gotów do wymaszerowania!
Yani zaten defans yönlerimizi hayvani güçlendirdik.
Baczność!
Hani ee, geri kalan bu kısımlarda da birazcık atağımıza ağırlık verebiliriz diye düşünüyorum.
Tak jest!
Patlarsak da patlarız artık, ne yapalım. Bu ne? Air Support bonus geç. Bir de ana generalimiz Kopanski'ye de Logistic Wizard.
Uwaga!
Ha, şeyimiz bitmiş. Tamam, o dolar.
Uwaga!
Şimdi şu Alman sınırına da bir yığınaklarımızı yapalım. Şöyle.
Gotów do wymaszerowania!
Ya geçen Sovyet Savaşı'nda zaten biliyorsunuz askerleri direkt şeyle yönettik. Hani elle yönettik.
Gotów do wymaszerowania!
Şöyle. Ha, Slovakya şey değil mi? Onun puppet'ı aslında ya. Neyse. Bu arada Alliance buradan şeyi yiyor. E, Bulgarları yiyor. Yani bizim için iyi mi olacak kötü mü olacak emin değilim ama Nasip diyelim. Bunun debuff'ını yiyebiliriz ya. Sıkıntı değil. O debuff'tan sakınca olmaz. Şu fabrikalara önem verelim. Petrole çok çok ağırlık vereceğiz. Zaten şeyi verdik ama Fuel, fuel refining'i verdik ama onun bir tık daha yükselteceğiz. Ki kafamız rahat etsin. Burada Alliance zaten Bulgarları yiyecek, şey, Romenleri yiyecek gibi duruyor. Ha, tabii ki belli olmaz ne olup ne biteceği de. Yapma bunu be. İşte bu beklemediğim şey oldu. Ay, ay. O kötü oldu. Yani şeyin koruması altına girmek, Alliance'ın koruması altına girmesi bütün işleri alt üst etti bizde.
Tak jest!
Bütün planlarımızı bitirdi.
Tak jest!
O olmasaydı çok çok iyi olacaktı ya. Ya bak hala düşünüyorum yani Almanlara gireriz. Hani kafamdaki düşünce şu: Almanlara girdik diyelim, tamam. Almanları indirdik diyelim. Biz nasıl gideceğiz abi şeye, Amerika'ya? Hani İspanyolları da yememiz lazım. Hani İspanyolları yersek şayet belki, bakayım, çok zor ya. Hiç toprağı yok abi. Şuradan üç beş bir toprak falan olsa buradan mesela yürüme kaydederiz diyeceğim ama çok zor abi, çok. Yani ne yaparız bilmiyorum. Şu an düşünüyorum.
Gotów do wymaszerowania!
Ama ya kafamda açıkçası ilk önce Alliance'ları bitirmek var.
Tak jest!
Ya da işi hardcore'a bırakırız. Hani ne yaparız?
Baczność!
İşte dediğim gibi e, Alliance'ı sona bırakırız. Big Boss'u.
Gotów do wymaszerowania!
Hani ona göre de hareket edebiliriz. Siz tabii yorumlara yazın. Hani nasıl mesela nasıl bir yol izleyelim. Sizin de yorumlarınız önemli.
W szeregu!
Yorumlara bir yazın.
Zbiórka!
Muhtemelen çok da sistem göreceğim gibi geliyor ama çok da sistem etmeyin bu arada. Hani keyfimden videoları aksatmıyorum bu arada, onu söyleyeyim. Hani kasıtlı yapılmış bir şey değil. Onu öncelikle bilin. Valla British Malaya da düştü. Acayip acayip şeyler oluyor şu an dünyada. Göreceğiz. Şimdi şuradan buff alalım. Valla tanklara aslında buff vereceğim. Yani çünkü tank üretimine geçeceğiz. Tanklara bir buff'ımız var. O kesinlikle cepte. Buradan alabileceğimiz herhangi bir bonus kaldı mı ona bakıyorum. Uçak üretmek. Abi uçak uçak. Hmm, evet. Mesela Polonya olarak denize ağırlık veremeyeceğimize göre uçaklara ağırlık vermeye başlayabiliriz. Ee, hemen uçak üretimine başlayalım. Bu gelen fabrikalarla en azından bir bakayım kaç tane, ne, en yakın hangi teknoloji bitiyor? <coughs> Construction bitiyor. Bir tane slotu komple uçaklara ayıralım. Uçaklarda en azından teknolojiyi hemen yakalarsak bir e, bizim için güzel bir şans olabilir mesela.
Onu yapabiliriz. İsyanlarımızda da sıkıntımız yok. Bu kimdi? Rusya. Ha doğru. Rusya bizim papıtımızdı. Unuttum. Kimmiş başındaki? Maxim Chibisov. Tampon bölgemiz bizim. Japonlarla aramızdaki tampon bölge. Önemli bir bölge bizim için. Orada Japonlar Ruslara Justify alıyor. Hmm. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa evet, savaşmak zorunda kalacağız Japonlarla. Bu da bize ekstradan gereksiz bir savaş sıkıntısı yaratacak. Aynen, buradan fighter'lara gideriz. Bombardımanlarımız burada. Zaten uçak teknolojisinde çok geriyiz. Sene olmuş bin dokuz yüz kırk iki, bizde hala bin dokuz yüz otuz üçün uçakları var. Acilen onda teknolojiyi yakalamamız gerekiyor. Burada da Alliance Bulgarları yedi ama Romenlerde biraz sıkıştı gibi duruyor. Oo bir dakika. Oo bir dakika, burada Puppet da var. Oy. Yoksa bir geri dönüş mü? O İtalya'da çıkartma yaptı. Ne oluyor burada? Bir anlık şöyle bir kafayı çevirdik. Bir anda ortalık karıştı. Bak bak. Ay burada acaba ne kadar askerleri var ya. Çok merak ediyorum şu an. Yani şu deniz kıyısını zaten kapatırsalar geçmiş olsun. Bir dakika, burada ne oldu? Buraya galiba bir çıkartma geldi. Çıkartmadan sonra Vichy Fransa geri mi aldı? Bir şeyler o. Buraya hiç bakmadım. Burada bir şeyler olmuş ama belli. Çünkü Vichy'nin böyle bir toprağı yok. İşte bak mesela bu harita modunu neden kullanıyorsun diyenler vardı. Bu harita modunu neden kullandığımı size söyleyeyim. Ee, orijinal harita modunda, mesela eski harita modunda da vardı bu. Ama şu anki orijinal harita modunda, e, oyunun orijinal halinde şu sınır çizgileri yok. Mesela eskiden e, bu herhalde iki D L C önce gelen bir özellik. iki D L C önce de yine oyunun kendi orijinal haritasında sınırları görebiliyorduk. Mesela bir ülkeyi işgal ettiğimiz zaman ne kadar ilerlediğimizi bu haritanın üzerindeki şeyden çok rahat anlıyorduk. Böyle önceden, e, şu anki durumda da mesela ıkınarak anlayabiliyoruz resmen. Hani ne oldu, ne bitti, neredeyiz falan tam çözmek sıkıntı oluyor. Bu harita modunu da kullanmamdaki yegane sebep bu. Mesela burada mevcut sınırları görüyorsunuz. Bak şurası mesela Vichy Fransa'nın sınır çizgisi. Ama belli ki burada bir şey olmuş ve Vichy Fransa buradan buraya kadar yürümüş. Hani bahsetmek istediğim bu. Mesela bak Bulgar sınırı. Yani buraya kadar ilerlemişler ve buradan sonrası gitmiş. Siz ülkeyi aldıktan sonra zaten o sınır kalkıyor. Mesela Rus sınırı neydi? Şurasıydı örneğin. Mesela biz Rusya'yı aldıktan sonra o sınır komple ortadan kalkmış oldu. Yani bu açıdan ee, bir önemi var. Hani bu yüzden kullanıyorum benim. Hani yoksa görselliğinden veyahut da hani, e, sistemin yetip yetmemesinden değil. Sistem gayet güzel çünkü benim. E, ya bu sistemin oyunun o haritasını kaldırmama gibi bir opsiyon yok. Yani şu oyunu en başta başlayıp iki binli senelere kadar uzatsam yine de hiçbir sıkıntı olmadan çok rahat bir şekilde kaldırır. Ama dediğim gibi yani şu görüntüyü ben istiyorum. Çizgi. Ondan dolayı var.
Gotów!
Evet.
Uwaga!
Bir şey söyleyeceğim bu arada ya.
Baczność!
Biz generallerimizin adını yapmamış mıydık? Ben generallerimin adını yaptığımı hatırlıyorum.
Gotów, dowódco!
Roman Abraham.
Gotów, dowódco!
Çok ilginç.
Gotów, dowódco!
Biz bir önceki videoda generallerin isimlerini yapmamış mıydık? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Biz neyi yapmıştık ya? Bir şey yapmıştık, bir şey ayarlamıştık. Buradan hemen petrolü arttıralım.
Tak jest!
Ben çok iyi hatırlıyorum. Bir şey yapmıştık böyle. Generallerimin adına dair. Şu an sadece ne yaptığımı hatırlamıyorum. Oo, burada, oo, wow, wow, burada ne oldu böyle? Ben bu arada Almanlara hazırlık yapayım. Yani şöyle söyleyeyim.
Szeregu! Zbiórka!
Paris düşerse girerim Almanlara. Bak Paris düştüğü saniye Almanlara giriyorum. Net bu arada. Şu bir tane orduyla da Romenlere e, dalamasak da Romenleri tutarız.
Tak jest!
Yani Fransız ordusu Paris'e girdiği saniye ben direkt Almanlara savaşı açarım. Hiç de affetmem. Kaç gün sürüyormuş şey? otuz gün. Retake yaparsak on beş gün. Tamam, on beş gün süre bize yeter. Bekleyelim bakalım. Paris'e kadar ulaşabilecek mi Fransız ordusu? İhtimal vermiyorum ama olabilir. Şu an güzel bir Normandiya çıkartması olmuş gibi duruyor. Biz hazırlığımızı yapalım da sonradan üzülmeyelim. Bu arada medium tanklar da burada. Yani hazırlık yapalım diyorum da. Yani medium tanklar da ellerinden öper. Ya çünkü birazcık ilerlerlerse, yani şuraya kadar gelirlerse, bu sınır cephesini genişletirlerse bu cephenin genişlemesiyle beraber buradaki asker sayısını azaltacak Almanlar. Biz de yürüye kulum yapacağız. Bakıyorum. Yok bak Vichy Fransa yok, bu çıkartmayı bildiğin yedi bitirdiler. Yok yok, yiyip bitirdiler. Yok ettiler. İşte bak bu yüzden hemen karar vermiyorum, anladın? Hani askerler orada beklesin. Oo, İtalya İrlanda'ya çıkmış. Ama o yetmez.
O yetmez. Ha bu arada şu da olur ha. Eğer İngilizleri capitulate ederlerse, Almanlar bir şekilde çıkartma yapıp İngilizleri capitulate ederlerse bu arada Almanlarla beraber Amerikalılara dalarım. Ya buradan bir şekilde deniz çıkartmasıyla giderim Brezilya'ya veya Venezuela'ya. Venezuela'yı yer. Oradan da Meksika falan filan der yürürüz yani. Meksika duvarı yaparım vallahi Amerikalılara. Almanlara diyorum. Almanlara bilendim bu arada. Japonlar hala bizim çocuğa karşı Justify'ını tutuyor. Tutsun bakalım ya. Tutsun. Problem değil. Yani Çin Savaşı'nı hala kazanamadılar bu arada. Yani bir de öyle bir durum var. Yani sene olmuş bin dokuz yüz kırk iki ve hala Çinlilerle uğraşıyorlar. Ya bu bizim için artı bir şey. Bakacağız artık. Bu arada dediğim gibi videolar ee, yavaş gelebilir. Hani kusura bakmayın onun için. Yoğunum. Gerçekten iş olarak fazlasıyla yoğunum. Ee, bu yoğunluktan dolayı videolar biraz yavaş gelebilir ama gelmeyecek değil. Yani videoları sonuçta en nihayetinde kesmedik. Çatır çatır videoları yapmaya devam edeceğiz. Sadece dediğim gibi hani birazcık yavaş gelebilir. Onu da maruz görün. Yoğunuz. Gerçekten yoğun çalışıyorum. Onlar bittikten sonra da takır takır devam edeceğiz. Bu arada Danimarka, ha Almanlar Danimarka'ya savaş mı açtı yoksa Danimarka direkt mi açtı? Danimarka bence açmış. Bak hazırlıksız oldu bu arada. Ya biz girmemiz yok mu bu arada Almanlara ya? Ama yok, cephe lazım, cephe. Böyle biz girersek bizi öper Almanlar. Sandviç yaparlar, Alman sandviç. Araya jambon falan karıştırıverirler. Ya Polonya'yız abi, ne olduğumuzu bilmemiz lazım bizim. Tarihte en çok işgal edilen toprak bizim topraklarımız. O yüzden kendimizi biraz ağırdan satmamız gerekiyor bu noktada. Ama Afrika karışmış. Amerika bir yerden çıkmış, İtalya bir yerden zorluyor falan. Ortalık karışık Afrika'da. Beni bağlamaz Afrika zaten de. Pek ilgilendiğim bir bölge değil Afrika. Oyunun hiçbir safhasında Afrika ile ilgilenmiyorum. Burası bitmek üzere, güzel. Iceland Tax Control. Aha. Iceland ne oldu? Danimarka'da kaldı. Hmm.
Bu arada Iceland'e de gidebiliriz ha. Ya Iceland üzerinden de Amerika'ya yürüyebiliriz ama nasıl kaynak taşıyacağız oraya onu bilmiyorum. Ya öyle bir ekstra bir ekstrem yapabiliriz. Ya istediğim şey şu. Müttefik kuvvetler bir Paris'e kadar gelsin. Sonra ben zaten savaşa gireceğim. Ya o olana kadar da ben malzemelerimi toplamaya devam edeceğim. Bak yedi bin yüz tane motorizem var. Support ekipmanım, zartım, zurtum falan şu an okeyim yani. Bu arada bir dakika, bizim combat width'imiz, biz ne aldık da combat width'imiz bizim on altıya düştü? Ben buna bakmamıştım. Hmm. O zaman şunu hemen yükseltelim. Oo, bunu ayarlamak var değil mi? Bir dakika. Yir Oo. Tamam, bir dakika. Şöyle yapalım. Şunu çıkartsak yirmi nokta sıfır altı on dokuz. Seni eklesek, seni çıkartsak, seninle beraber seni çıkartsak, şunu eklesek. Al işte böyle böyle nokta sıfırlar falan olunca var ya çok uyuz oluyorum ya. yirmi nokta dört. Hadi bakalım. Kafa patlat şimdi bana. on dokuz. bir. Ha, anti tank ekleyebiliriz. Veya anti-air eklersek şu şekilde dengeyi kuruyoruz. Anti tankım yok ama anti-air'im var. Tamam, bu şekilde bir denge kurabiliriz bak. Tam yirmi combat width'i ayarlarız. O zaman seni... Yok, kalsın ya. Bu da anti-air kalsın. Tamam. Şu şekilde yirmi combat width'i. Ulan iyi ki bakmışız ha. Bakmasak yemin ediyorum yalan olacak gidecekmişiz. Hiç dikkat etmedim ben o noktaya. Bizim şeye ne oldu? Topçulara ne oldu? Baksana artilleriye. Artillery'de on yedi nokta iki olmuş. Artilleriye de artilleriyi kaldırabiliriz aslında. Yani şöyle mesela zaten şu Polish Soldier'ın içine koyduk anti-air'la şeyi. Bunları komple yer yürürlükten kaldırabiliriz.
Szeregu! Zbiórka!
Bence.
Gotów do wymaszerowania!
Direkt hepsini Polish Soldier yapalım.
Uwaga!
Tak jest!
Yani çünkü zaten top da koyduk. Her şeyi yaptık. Hiç şey tribine girmeden.
Uwaga! Baczność!
Ha, bunun kötü yanı rütbeleri e, zarar görecek.
Uwaga!
Bütün ordunun. Mesela bak. Çoğu mesela yeniden rütbelerini falan kaybedecekler ama bu şekilde de daha iyi olur. Oo, bin beş yüze düştü anti-air. Ha, bu iyi olmadı. Hemen ona biraz fabrika ayırmamız lazım. Ee, nasıl yapalım? Tüfekten iki çekip şöyle yaparsak olabilir. Şöyle yapalım. Hı. Şu şekilde toparlarız. Tamam tamam, anti-air'lar geliyor geliyor. Az kaldı anti-air'lara. Anti-air'ları toparlarsak zaten gerisi kolay. Evet, burada bırakabiliriz. Zaten dediğim gibi hem hazırlanma aşamasıydı hem de size ufak bir açıklamaydı. Hani dediğim gibi videolarda ufak bir sektemeler olabilir ama videoları bıraktığımız anlamına gelmiyor. Sadece e, iş yoğunluğundan dolayı biraz daha ağırdan geliyor. Onun için de kusura bakmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara da yazın. Almanların yanında Alliance'a mı dalalım yoksa Alliance'ın yanında Almanlara mı dalalım? Sizin de yorumlarınız benim için önemli. Ses konusu da çok önemli. Hani mikrofon öteki videolarda çok kötüydü. Tabiri caizse bok gibiydi. Hani ee, bu şu anki ses ve oyunun müziği falan nasıl, dengeli mi? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz yuh artık. İzliyorsan sana yuh artık yani. Artık kanala abone ol bir zahmet. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.